Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde devam eden bütçe görüşmelerinde İyi Parti Grup Başkan Vekili Yavuz Ağıralioğlu söz aldığında Süleyman Soylu taklidi yaptı. Bu durum AKP'li vekilleri çok kızdırdı. Milletin cebine düşmüş her kuruş için Sayın Süleyman Soylu'nun iliklerinin son zerresine kadar oh olsun değişine biz de bu kabul ediyoruz. Allah hamdolsun milletin cebine giren her kuruş için. Keşke 18 yıllık iktidarınıza Allah hamdolsun devri iktidarımızda faize bir kuruş kaptırmadık diyebilmekten hissenize oh gibi bir nida düşmüş olsaydı. 500 milyar dolar faize 18 yılda para ödemişiz. Bu paraları buraya ödememiş olsaydınız hissenize şöyle şeyler demek düşecekti. Süleyman Soylu Bey'in dediği oholsuna ne cümleler ilave edecektiniz diyecektiniz ki oh faize bir kuruş para vermedik. 22 tane nükleer santral yaptık. Oh, 15 tane Kanal İstanbul yaptık. Bak çıkardım burada hepsi var. Oh diyecektiniz bakın. Böyle diyecektiniz. Eğer faize bu kadar para verilmemiş olsaydı yüzlerce bunlardan yüzlerce sayabileceğim bir sürü örneği memleketin hizmetiyle buluşturduk. Oh diyecektiniz. Kuvvetli olduğunuz yerlerdeki coşkunuzu kuvvetli olduğunuz zamanki hissiyatınızı hepimiz gördük. Siyaset arşivine Süleyman Soylu'nun milletin hayrına sebep olmuş o yatırımlarla ilgili cümlesi coşku olarak düştü. Siyaset arşivinde öyle alkışlama coşkusu olan bir fotoğrafınız düştü. Siz de biliyorsunuz memleketin hayrına sebep oldunuz mu böyle coşku olur. Ama siz bugün 18 yılın içinde 19. bütçesini yaptınız bu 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 performansınızla milletin coşkuyla alkışladığı bir değilsiniz artık. Millet artık sizin sayısal olarak çokluğunuzu, siyasi kuvvetinizi biliyor olmasına rağmen çözülememiş problemlerin çözenini aramak derdine düşmüştür. Biz o yüzden kuvvetliyiz. Biz biz tıpkı sizin 2002'de kuvvetlendiğiniz siyasal iklimin içerisinde biz AK Parti'nin 2002'deki sorumluluklarına yürüyoruz. AK Parti kızdığı ve eleştirdiği insanlara benzeyerek vedaya hazırlanıyor.